Evet sevgili YouTube, herkese merhabalar efendim. En son kaldığımız yerde arabanın içinde uyumuştuk hatırlarsanız. Yağmur başlamıştı. Ee, biz de güne başlayacağız ama öncesinde bir cigara tüttürelim istiyorum. Hadi gidelim. Bizim üzerimizde ne vardı bu kadar? Niye ağırız ya? İn bakayım aşağı. Şunu bir yere at. Ee, şu, şunu bir unloadlayalım. Nerede tabancamız? Nerede bu tabanca? Tamam. Şimdi testere burada değil. Okeyiz ya. Bir şeyimiz yok. Burada bize lazım olmayan bir eşya yok. Pekala. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Şurayı da... Aa dur. Bir dakika. Burayı da lootlamak istiyorum. Hatta şöyle bir şey de yapmak istiyorum izninizle. Dün hatırlarsanız şurayı bitirmiştik. Bayağı da bereketliydi. Lan, madem burayı da lootlayacağız, niye burayı da çizik atmıyoruz ki? Ama burayı da at çiziği. Evet. Burger. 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 I would like to buy a hamburger. Burada bir cooking pot buluruz diye ümit ediyorum ya. Ne dersiniz? Ne oluyor? Ödüm koptu ya. Gel. Nasıl kaçtım? Yat aşağı. Fork. Olur. Bir de spoon kaldı o zaman almadığımız. Onu da alırız. Şimdi ketçap alalım. Butter knife'ımız vardı diye hatırlıyorum. Plastic cutting board'umuz yok. Alalım. Bir işe yarayacağından değil de. Siz gelin mutlaka. Para istemiyorum ya. Gravy mix alırız. Ketçap. Forkumuz var. Forkumuz, forkumuz var da. Seninle ara, seninle benim aramda kocaman bir fork var. Ben çok iğrenç espriler yapabiliyorum. Mesela çok büyük bir fork benim için. Ben bunu yıkarım. Sonra kullanırım.
Bir sürü ketçapımız oldu. O un. Severus. Apron da var ya. Giyeriz, üstümüz başımız batmaz. Bandage temizle. Tüm kıyafetleri temizle. Kendini de temizle. Su şişesini de doldur. Oo, maya severiz. Ketçap severiz. Bu artık dondurma mondurma bizim için. Bunlar hayal ürünü şeyler. Hiçbir zaman dondurma yiyemeyeceğiz. Şunları arkaya bir atalım. Bandajı da atalım. Evet, gidiyoruz. <clears throat> Kitapçıya gidiyoruz. Kitapçıya. Zamanında buralarda deli gibi araba aradığımız günleri hatırlıyor musunuz YouTube? Hmm. Ben daha dün gibi hatırlıyorum. Çünkü sanki dün gibiydi. Ben oyunu sürekli üst üste üst üste oynadığım için. Tabii siz bunu belki, ben şimdi bunu ne zaman? Cumartesi günü oynuyorum. Ayın kaçıydı bugün? altısı mıydı? altı Ocak Cumartesi. Siz kim bilir ne zaman izleyeceksiniz bu videoyu. Bu arada bu editleme işleri beni çok yordu. Editlemeyeceğim. Belki editlerime yani söz vermiyorum, öyle diyeyim. Biz neredeyiz? Neredeydi bu kitapçı? Kitapçı şuralarda bir yerdeydi değil mi ya? Dur bakayım. Aynen oradaydı. Yanlış yerde durduk. E düş. Düşersen bak şimdi düşersen öldürmeyeceğim. Ama bir tık geç düştüm. Onun için newspaper değil ya. Şunu dismantle diyeceğiz. Hatta şunu da dismantle diyeceğiz. Bak senin yüzünden kimlerle uğraşıyorum ya. Köpek.
Yat aşağı. Bak öyle kaçıp gitmek. Artık hunting'la bu knife'lar canı full değilse eğer <coughs> condition'ı full değilse almayacağım. Choker alayım mı? Fantazi yaparız. Ne dedim YouTube? Bitmediniz değil mi? Hanımefendi gözlüğünü düştü. Orada el bombasıyla öldürdüğümüz elemanların cesetlerinden kalanlar. Hızımızı yirmiye düşürelim. Etrafta yaya çok. Şu şey mi? Aynen. Burayı almamız lazım. Bu da sürünmeye başladı değil mi? Gelin sizi şurada ara sokakta alayım. Sırf senin için durdum biliyorsun değil mi? Neredesin sen? West Point'te değiliz arkadaşım. Dolayısıyla hadi sen gel. Kıyamadım yine.
Evet, Zomboxivir. Senin için durdum. İki tane ilacımız oldu. Full değilsin knife. Sigara her zaman alırız. Her zaman. Hiç hayır demeyiz. Aslında bir tane mod var. Sigarayı bırakabiliyorsunuz. Nikotin sakızıyla falanla filanla bayağı içmeye içmeye sigara alışkanlıktan, o kötü alışkanlıktan kurtulabiliyorsunuz, biliyor musunuz? Ama ben onu kullanmıyorum. Ya bir git arkadaşım, bir git ya. Arabanın başında beni bekliyor ya. Otopark mafyası mısın sen? Maviş donunla. <clears throat> Ben kitapçıya gideceğim. Sonra bir de burada okul vardı. Bir de okula gidelim. Orada da bir sürü kitap çıkıyordu. Bulamadığımız kitap dergileri de oradan bulmaya çalışalım. Aha, Enigma Books. Geldik. Şuraya girsem. Bunun arka çıkışı vardır inşallah. İstemiyorum hammer. Hammer'ım çok. <coughs> Mavi ampul. Enteresan. Base'i rengarenk yapabiliriz ha. Bunlara da niye bakıyorsak. Şuralara bakmamız lazım bizim. Konserve yiyecekler yiyecekler. Yine kafamı şişiren bir manyak. Kapı sapı. Bir psikopat geldi. Gel. Ruh hastası.
Oldu mu? Mutlu musun? Ben mutlu oldum şahsen ha. Anahtar getirdim bana. Ay Yağmur, senin kapının gıcırtısını. Kaç sigara çıkar buradan? üç. Tahmin ettiğim gibi. Ee, bunlar kaçlık? kırka yirmi. Öbürü de kırka yirmi idi beyaz. Tamam, okey. Jalapeno. Jalapeno. <clears throat> Roasting işini. Aslında bu çürümüş yiyecekleri de bir yandan toparlamak lazım. Compost roasting neydi? Kompost işine gireceğiz. Gübreleme işi. Yalnız buranın sanki arka çıkışı falan yok gibi ha. Şurası ne? Varmış lan. yüz seksen. Burada da güzel arabalar varmış. <clears throat> Hmm. Bir tane bath towel alacağım. Hatta ve hatta şöyle yapacağım, alıp kendimizi bir kurutalım. Kuruttuk. Tamam. Hairspray için geldim ben buraya. Hı, şurada bir tane varmış. Hı, Dancing Magazine de çıktı.
Canı full değil, almayacağım. Hayır. Hayır. Ya vallahi. Hep de dibinde kalan sigara paketlerini buluyoruz ya. Yine bir kapı sesi. Nereden geliyordu onun sesi ya? Neyse. Bir rahat vermeyin, bir huzur vermeyin ha. Bir tane daha geliyor ya.
Ağzına tükürdüğüm. Yine geliyor ya. Yine geliyor ya. Lan oğlum yeter. Yeter. Allah Allah. Çok şükür ya. Evet sevgili YouTube. <coughs> Ben videoyu burada kapatacağım. Neden kapatacağım? Bu video kısa olsun. Ee, yapacağımız şey belli yani. Burayı komple teker teker gezeceğim. Gezerken de bir yandan buraya not alacağım. Cooking pot bulamadık. Freezer, benzinlikler alırız. Önemli değil. Bunları wardrobe aldık. Onu silmeyi unutmuşuz. Şimdi burayı tamamlayacağım ben burada. Siz de bu arada ne yapacaksınız efendim? Kanala abone olacaksınız. Videoyu beğeneceksiniz. Yorum yapacaksınız. Tabii ben sizi şu salsa side to side ile uğurlamak istiyorum. Dolayısıyla şunu bir okuyalım. Hazır mısınız? Salsa, salsa, side to side. Hadi bakalım. Evet sevgili YouTube. Kendinize dikkat ediniz efendim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalınız. Bye bye.